Afrikasya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bu videomuzda sosyal medyada kendinize en uygun hedef kitleyi belirlemek için yönlendirmeler bulacaksınız. Sosyal medyada hedef kitlenizi belirlemenin ilk adımı pazarlama amacınızı tanımlamaktır. Örneğin daha fazla satış yapmak, marka bilinirliğini arttırmak veya yeni müşteriler edinmek amaçlarınızdan biri olabilir. Pazarlama amacınızı belirledikten sonra müşterilerinize ulaşmak için daha spesifik hedefler belirleyebilirsiniz. Hedef kitlenizi belirlemek için müşteri profilinizi oluşturmanız gerekmektedir. Müşterilerinizin demografik özellikleri, ilgi alanları, ihtiyaçları, sorunları ve davranışları hakkında bilgi toplamanız hedef kitlenizi doğru şekilde belirlemenize yardımcı olacaktır. Rakiplerinizin hangi demografik özelliklere, ilgi alanlarına ve davranışlara sahip olduğunu inceleyerek kendi hedef kitlenizi belirleyebilirsiniz. Sosyal medya analiz araçları sosyal medyada hedef kitlenizi belirlemek için son derece faydalıdır. Bu araçlar takipçilerinizin demografik özellikleri, davranışları, paylaşım zamanları ve ilgi alanları hakkında bilgi sağlar. Bu bilgileri kullanarak hedef kitlenizi daha spesifik bir şekilde oluşturabilirsiniz. Sosyal medyada hedef kitleniz zamanla değişebilir. Bu nedenle hedef kitlenizi sürekli olarak güncellemeniz gereklidir. Sosyal medya analiz araçlarını kullanarak hedef kitlenizin değişen davranışlarını, ihtiyaçlarını ve ilgi alanlarını takip edebilirsiniz. Sosyal medyada başarılı olmak için hedef kitlenizi doğru belirlemek ve onlarla etkileşim kurmak önemli. Bu sayede markanızın bilinirliğini arttırabilir, müşteri memnuniyetini yükseltebilir ve satışlarınızı arttırabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmından bizlere ulaştırabilirsiniz. Sosyal medya yönetimi hizmetimizden yararlanmak için www.talescon.com.tr ya da www.afrikasya.com.tr web adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.